Selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Güneş var, o yüzden pek bakamıyorum <laughs> arkadaşlar. Bugün biraz işleri hallettik evde. Şimdi evin yakında bir tane bahçe var, oraya gideceğiz. Ispanak ve pırasa alacağız. Turp da var demiştin değil mi anne?
Pırasa burada.
Pırasa burada mı? Ha, tamam. Turp alacağız. Pırasayı buradan alacakmışız. Annem öyle diyor. Annem birazcık buraları süpürtürüyor. Tavuklar olduğu için hep tavuklar batırıyor arkadaşlar. Hep eşeliyorlar etrafı. O yüzden çabucak batıyor. Hani süpürdüğünde belli olmuyor o yüzden. Annem de bir taraftan şöyle süpürüyor etrafı. Güneş gayet güzel var fakat soğuğu da var. Bayağı soğuk. Dün güzeldi. Gayet sıcaktı hava. Ama bugün soğuk dediğim gibi. Araba. Ha?
İlk önce ıspanak almaya gidelim.
Hı. Tamam anne. Gidelim. Ispanağa gidelim. Ondan sonra pırasayı alırız. Şunu da ayarımı yapayım.
Soğan patates çok güzel.
Ha evet, soğan patates alacağız. Çatıya soğan patatesleri sermiştik. Onları alacağız oradan. Yarın sabahtan kahvaltı yapar yapmaz hemen gideceğiz çünkü. Şimdiden hazırlamamız gerekiyor. Ha. Sopasız olmaz. Köy yerinde. <laughs> Böyle etraf. Evet. Yeşil olduğu zaman daha bir güzel oluyor da böyle yapraklar döküldüğü zaman biraz daha kasvetli oluyor tabii ki. Bizim ördek değil mi anne o gelen? Size göstereyim arkadaşlar.
Ha, yukarı tepeye kadar gidiyormuş.
Evet. Tepeye doğru mu?
Ha.
Vallahi kabadayı kabadayı, baksana ona. Kaza.
Yolda.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Çok tatlı ya. Bunların hepsi bizim mi anne? Ha, bizimmiş. Evet, yukarıdan traktör geliyor bir tane.
Bak köpeğe bakın ben nasıl.
Hı hı. Oradan birisinin işi var demek ki geliyor.
Kum götürüyor bak.
Bu mu? Ha.
Evet.
İnşaat.
Güneş geliyordu karşıdan karşıdan. Bizim eski ev yeri şurası arkadaşlar. Hemen burası eski ev yeri. Köy evimiz vardı orada. Depremde bayağı hasar gördü. Daha sonrasında da babam şimdiki oturduğumuz yeri yaptı. Şu da ahırımız. Şu karşıdaki ahırımız. Orada 20-30 tane yakın hayvanımız vardı değil mi anne? Bakıyorduk.
<laughs>
Evet, bir zamanlar hayvan bakıyorduk. Dedem cambazdı benim. O alıp satıyordu hayvan. Ne var orada? Aa anne. Şey, neydi ismi?
Sincap.
Sincap. Gördünüz mü bilmiyorum arkadaşlar. Sincap gördüm. Oradan atladı yukarıya. Ahırın içine girdi anne.
Ne? Her yere gir.
Hay. Aman Allah'ım ne tatlı. Evet, orada var, bazen böyle her gelişimizde hemen hemen her seferine görüyoruz. Burada da camimiz var. Camimizin minaresi görünüyor. Şöyle. Dediğim gibi hemen bahçemiz yakın. Kısa mesafe. O köpekler de havlıyor vallahi herhalde. Motora havlıyor o köpekler. Korkuyorum ben köpeklerden. Bu da bizim dün çektiğim bahçemiz. Hemen evimizin yanındaki bahçe.
Kazma da var bak şimdi.
Evet anne, gördüm onları.
Hı hı.
Pazıları çektim hatta, kendiliğinden bitmiş, iyi oluyor öyle. Şey mi yapıyorsun? Tohumunu sirkeliyor mu? Ne yapıyorsunuz?
Sirkelediydim tohumunu da yeriz diye.
He.
Hı hı.
İyi oluyor öyle ya.
Bir tutam da pazı aldım oradan büyüklerinden. Biberler var biberlerin üstünde.
Pazı mı? Biberler de pek yok anne ya. Şöyle. Ne iş yapıyorlar motorla orada? Bir şeyler yapıyorlar sanırım.
Bunu götürdüler ya.
Ne yapıyorlar kim bilir, bir şeyler yapıyor işte. Herkes. Şuradaki ev. Şu ev yeni yapıldı daha. Prefabrik bir ev yapmışlar. Burası normalde böyle değildi.
Dedenin ve amcasının torununun evi.
Evet, uzaktan akraba oluyor bizim. Buralarda da vardır mancar, içlerine baksak var ya anne. Değil mi?
Geçen kadın topluyordu ya.
Ha, bir tanesi evet topluyordu. Evet. Şöyle.
Tam şurası bizim bahçemiz. Şöyle şurası. Çok eskiden babamın babaanne dedesinin evi varmış burada. Şurada bahçemizin olduğu yerde. Oradan köy içine geçmişler. Daha sonrasında da babamlar küçükken de doğup büyüdükten sonra küçükken de bizim eski ev yerine ev yapmışlar.
Burada da kuyu varmış da kuyu iptal etmişler.
Evet, şurada kuyu vardı.
Aha da
Benim çocukluğumda vardı. Şöyle şurada kuyu vardı. Derin de o kuyu. Orası da su yoktu ama. Üstünü kapatmışlardı. Hani çalı çırpıyla bir şeyle, taşla falan. Daha sonrasında da hepten toprakla kapattılar orayı. Böyle yol oldu.
büyük babaannenin evi varken orada su varmıştı burası.
Ha tabii büyük babaannenin, tabii canım. Babamın hani babaannesi dedesinin zamanında oradan suyu alıyorlarmıştı.
Evet.
Burayı dediğim gibi sürmüş babam böyle. Patates ekilecek dedin değil mi anne?
Hı hı.
Burada turplar var. Böyle tazecik. Anne bu turpların yaprakları da kavruluyormuş, biliyor musun anne?
Ben hiç yapmadım da bilmiyorum da.
Çok güzel oluyormuş. Sağlıklıymış turpların yaprakları.
Büyüklerine bakıyorum da.
Ha. Şöyle. Bakın arkadaşlar tazecik.
Taz.
Ne kadar güzel. Böyle.
İçinde. Babam bunları biraz
Acaba ben bulabilir miyim ki irilerinden?
sık atmış babam bunları da.
Ha.
Biraz sık olmuş.
Bakayım.
Ah.
Evet bak arkadaşlar buyurun bakın. Ne güzel tazecik. Topraktan yeni çıkartma gibisi var mı? Kendin topladığın gibi var mı? Ay çok tatlı. Şöyle ıspanaklarımız da buralarda. Bu ıspanaklarımızı toplayacağız. Burada marul da var. Tazecik su gibi vallahi ne güzel.
Marulları diktim mi ben buraya?
Taraftan da araçlar gidiyor. İsu'dan gelmişler. Anne yeter herhalde bunlar. Şöyle. Ben birazcık kapatayım arkadaşlar. Sonra yine açarım. İrilerinden irilerinden alıyorum.
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Büyüklerini büyüklerini al.
Şu yapraklarını ziyan etmeyelim anne. Bak böyle kokmuş. Onu da alıyorum oradan. Bakayım onu. Ha çekiyormuş da.
Ispanaklar böyle su gibi tazecik.
Bak şuralarda büyükler de var, oralarda da var. Büyüklerini büyüklerini orada.
Şunlar iri anne.
Büyüklerini al işte.
Bu sene fazla olmamış ıspanak. Değil mi?
Ya bize çok gübre atıyor ya baban. Zaten fazla da ekmedik bu sene.
Aman boş ver, o kadar ekmeye gerek
Her sene bir tarla ekiyordu. Konum komşu çuvallarla götürüyordu. Çitleriyle götürüyorlardı.
değil mi?
Geçen sene he. Sen sattın ya biraz da geçen sene.
Evet. Ama ne kadar güzeldi anne o ıspanak öyle. Aman Allah'ım.
Ondan patates geç kalıyor. Yerine patates ektik ya.
He.
Onun için bu sene şey yapmadı. Patates yerine burayı ayarladı baban. Burayı şimdi gizli çekeceğim diyordu.
Ne zaman? Şeyden gelince mi? Fındıktan gelince mi?
Bilmiyorum ne zaman çekeceğini.
Fındıktan gelince yemek yedikten sonra çekilir. 2 dakikada olur o.
Ya zaten 6-7 sıra olacak ama.
Hı.
Hı hı.
Çok da fazla almaya gerek yok anne ya.
Al al bak şunlarda büyükler var. Kızım yemeğini yaparsın, böreğini yaparsın. Gelmiş iken.
Hı.
Al. Pidesi olur. Ispanağın her türlü olur, yumurtalısı olur.
Evet.
Soğanı kavuruyorum ben. Üstüne ıspanağı da kavuruyorum, koyuyorum, çevirttiriyorum, üstüne getiriyorum. Kaç kişiysen mesela tavanın üstüne ha, yumurtayı kırıyorum.
Yumurtayı kırıyor.
Açtırıyorum biraz ıspanağını.
Ha, kenarlarında.
He he. İçine koyuyorum yumurtasını. 10 dakika pişiriyorum. Üstüne de toz biber.
Kırmızı toz biber.
Heh. Çok güzel olur. Yani tavanın bir tanesine hem yumurta hem ıspanak.
Evet. Annemden yemek tarifleri. Oy.
Bak buralarda da var büyükler kızım. Oralarda da var.
Tamam anne. Şu ıspanak mı? Ha, ıspanak. Bir tane de ot var ya ıspanağa benzeyen, onu da anne.
Şu ne?
Bu da ıspanak.
Pazı yok değil mi burada?
Hı hı. Ispanak o da. Pazı da alırsın.
Ispanağın büyüklüğü.
He he, pazılardan da alırsın o da bir tutam. Onu da kavur.
Anne yeter aslında ama baksana.
Şuradan da al. O marulları al istersen.
Marulu mu? Ay çok güzel o marul. Tazecik baksana.
İşte geçen aldım ben de, o da salata yapılmadı. Bu sefer tavuklara attım.
Ya yani.
Hı.
Şunlar da.
Salata yaparsın götür de.
Böyle arkadaşlar.
Hayvan gübresinden.
Ha?
Hayvan gübresinden.
He, değil mi?
Hı hı.
Evet. Hayvan gübresi.
Ispanak var hayvan gübresi. Hiç başka gübre yok.
Arkadaşlar çok beğendi geçen sene. Ispanağı.
Şu da büyük bak. Önümdeki marul da büyük.
Fazla da almayayım da anne sen de şimdi şey yaparsın.
Bu yanda var.
Ne tarafta?
Al şunu. Al şunu. Bunu da.
Bunu da mı alayım?
Hı hı. Al da. Olmazsa biz.
Anam çürük. <laughs> Şuna bak. Anne çeksene yakından bir. Görünüyor mu?
Hı hı.
Arkadaşlar sülük gelmiş.
Hı hı.
Allah'ım ya Rabbim, ondan sebepleniyor işte. Nimet yiyor ondan. O sülükte. Karnını oradan doyuruyor. Bak burada da var.
Salata yapar mısın?
Şey mi? Bugün mü?
He.
Salatamı yapalım.
O yanda var bak, o yandan da al da 3-4 tane.
Tamam. Biz bahçeden geldik. Gelirken de böyle efeliklerden topladık. Ne deniliyordu başka anne, bunların isimlerini hatırlıyor musun?
Ben efelik diyorum.
Efelik değil mi? Böyle ekşi bir tadı olur. Haşlayıp da evet.
Sarı olur.
Haşlayıp da soğanlı yumurtalı kavruluyor. Ya da pidesi de yapılıyor bunu. <laughs> Oturtması da oluyor. Dartı, o zaten biz meşhur o dartı, hep dartı dartı ya. Şimdi bunları ekmekçi mi bilmiyorum ki annem, gelir birazdan.
Ne zaman gelecek? Burak hemen şey <laughs> bekliyor. Simit ya da poğaça.
Simit mi bekliyor?
Evet.
Değil mi?
Nasıl bileyim ben de Ucundan anladım.
Ya. Saat kaç olmuştu? Hiç bakmadım da.
11, 11.
11 mi?
Ya 1,5 saat var tabii gelmesi.
1'de falan mı geliyor? 11, 12.
12.30. 12.30. Oralar.
He.
Bekliyor zaten burada.
Şöyle. Bunları güzel güzel temizleyelim. Olmazsa burada yaparız anne bunları.
Ya yemek var ya ayarladım.
Ha?
Ne yapacaksınız yemeğe?
Olsun. Ne yapacağız? Patlıcan yemeği yapacağız. Köfteli patlıcan vereceğiz fırına.
Hmm.
Ondan sonra ne vardı? Makarna vardı. Kesme makarnası vardı. Ondan sonra başka ne vardı anne?
Patates oturtması.
Ha, patates oturtması var.
Salata yapıp
Evet, salata, komposto onlardan yaparız.
Bilmiyorum, çorba yapar mısınız? Yapar mısınız?
Çorbaya da ne bileyim ben. İsterseniz yaparız.
Gerek yok be. Ama
Zaten
Onlar bitsin aslında ama. Şimdi öğlene bir yensin. Ondan sonra bakayım akşama ne var ne yok bakarız ona göre. Olmazsa akşama yaparız. Olmaz mı anne? Elim de kesmişim. Diken yırttı daha doğrusu. Bu şeyleri neydi adı birden unuttum da bak. Efelikleri toplarken diken yırttı birden. Kesilmiş dikenden.
Ördekler buraya gelin buraya.
Gelmesinler kızım. Burada şimdi bunları şöyle temizleyelim de. Kökleri o kadar kalınmıştı ki toplarken zor kesti bıçak. Bunları şimdi güzelce yıkadıktan sonra sirkeli suya da bir batırırım. Ondan sonra bol bol yıkamam gerekiyor. Aynı ıspanak gibi oluyor işte arkadaşlar burada.
Sen burada onları yıka, burada dışarıda.
Burada mı yıkayayım?
Burada dışarıda yıka.
Ha.
Şeylere bak bunlardan.
He, konenin içine koyayım o zaman dediğin gibi.
Akar.
İyice süzülsün suyu.
Ha, orada da yerden gene bir istersen geçirirsin.
Tamam.
Şey yaparken.
Tamam oldu. Öyle yaparım.
Ha, bu çamurları bir gitsin burada. Hortumu getir böyle
Tamam. Tamam. Öyle yaparız artık. Ya işte analar her şeyi düşünüyor arkadaşlar. Allah razı olsun bin kere. Şunları şöyle bakayım. Çok güzel ısırganlar da var ama biz hiç de alışkın değiliz ısırgan toplayıp da yapmaya. Ne güzel ısırganlar var. Aslında en az bir kere senede yapıp yenilmesi gerekiyormuş onun.
Hiç de yapmıyoruz. Bir kere mi yaptım ben? Ne yaptım? Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey olması lazım. Nerede?
Orada da var bak ısırgan.
Ha, evet, hemen şurada. Üst tarafta var, şurada ısırganlar.
Tamam.
Onun çorbasını yapmalı aslında, içmeli onu. Yapıp da. Çok görüyorum ben, yapıp yiyorlar.
Televizyonda yemek programı illere köylere gidiyorlar ya.
Hı hı.
Orada kadın yaptı.
Hı.
Diyorum ki anneme izlerken onları buraya da çağırmak lazım. Korona şey yapınca hafifleyince.
Korona değil mi? Korona bitince.
Getirdi o ısırganları soğanla kavurdu.
He. Haşlamadan mı kavurdu?
Haşlamadan kavurdu soğanla. Bir diş de sarımsak attı içine.
Hı hı.
Ondan sonra getirdi tabağa koydular. Bir de yoğurt koydular üstüne.
Hı. Yoğurtlu.
Güzel olmuştur.
Evet.
Karı koca ailecek çekim yapıyorlar ya.
He he he. Hangi kanaldaydı o? Kanal 7'de.
Dış ülkelerde de koronadan dolayı Türkiye'ye başladılar ya.
O mutasyonlu olan da başlamış ya artmaya. Hayır olsun inşallah, Allah'ım sonumuzu hayır etsin.
Ben Turgay Başyayla'yı seviyorum. Şeyde. O güzel yapıyor sunumu.
Evet.
<coughs>
Ya Rabbi şükür elhamdülillah.
Çok
Güneş geldi ya. Hep beraber inşallah.
Ördekler, ördekler. Kabadayı da şurada. <laughs>
Kafasını böyle yapıp da yürüyor. Böyle yapıyor. Dik dik.
Hı hı.
<laughs>
Dikiyor kafasını, öyle yürüyor. Yürüyor.
Bak bak, kanatlarını aç. Gözüktü mü? Yok, kamerada gözükmedi. Senin arkanda kalıyor.
Ben varım ya, benden görünmemiştir.
Gel gel bu tarafa, bu tarafa.
Elif.
Efendim.
Evde çöngel bakırı var ya. Onu sen şey olmuş onlar, ezilmişler iyice. Onu dök o temiz bakırı. Getir annem burada şurada yıkasın.
Nerede o töngel bakır dediğim bakır?
Şeyde. Hurmaların yanında.
Tamam.
Kiler tarafında.
Hurmaların artık küçük. Kafası yıkansın da çamurları gitsin. Evde yeniden gene yıka.
Bayağı toplamışım gene anne ben bu efeliklerden.
Bir şey var.
Fazla gibi sanki bu pişirimden.
Fazla olmaz o az.
Haşlayınca az oluyor değil mi? Azalıyor haşlayınca. Ama bana iki kereye dek gelir o.
Yok yok. Bir kere de yersin.
Mustafa çok seviyor bunu anne. Hoşuna gitti. Geçenlerde oturtmasını mı yaptım? Bol soğanlı kavurdum. Bol soğanlı kavurdum anne. Çok lezzetli oldu. Kahvaltıya yapmıştım.
Ekmekçi 1,5 saat sonra gelecek.
Kahvaltısını yapsın o aslında.
Evet.
1,5 saat daha mı bekleyecek?
Beklerim.
Kendi bilir. Her şey var evde.
Tavuk kıt kıt.
Anam o doğru döktü. Aşağı narın dibine götür dedim, o doğru. E sonra ne olacak?
Oradan toplayacak şimdi onları.
E ben sana narın dibine götür dedim.
Niye ya? Buraya dökülmeyecek miydi bunlar? Yemiyorlar mı bunlar?
Narın dibine götür dedi anneanne. Oraya ortaya niye döktün ki?
Ne bileyim, kenara döktüydüm. Buraya verdim öte gitti işte ama.
Anne.
Olmadı ama böyle.
Ördekler, ördekler.
Şimdi çöpe gitmek deseydim orada çürür şey.
Ha, onlar yer.
Yok yemiyorlar da şey.
Yemiyorlar mı onu?
Aa,
Ay.
He.
narın dibinde çürür dedim sanki. Da çöpe götür.
Ha, orada şey gübre olur, doğru. Anam bunları da böyle tekçe tekçe temizlemek. Hep çamur ya.
İşte ondan dedim çamurunu götürdü.
Evet. Ördek ördek seni, ördek seni.
Sonundan evde de yeniden yıkarsın. Çamuru şeysi gitsin, suyu aksın hem.
Tamam anne, öyle yaparız. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim.
Bak yeşillik yok sanki buna saldırıyor, görüyor musun? Bak bak.
Değişik geldi.
Bak.
Vereyim mi? Al. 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 Al diye bakayım, yiyecek mi? Hadi. Vallahi yiyor. <laughs> Aman anne.
Hazır kopuk.
Kazı 15 tatilde galiba kesecekmişiz.
Niye?
Niye diyor öyle, yemek için.
Bana ne ya? Kesmeyelim yavrucağı. O dik dik yürüyor.
Belki de kesmiyor. Anlıyor musun?
<laughs> Keser mi kesmez mi? Bakalım.
Kesmesin, kesmesin.
Onlar da istemiyor bak.
Tavuklar var burada.
He, tavuklardan da kesilir anne. Yendikten sonra.
Horoz var büyük. Kara horoz var evde.
He.
Gece kondurur.
Anladım. Hele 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 nasıl yiyor, ne nasıl yiyor? Bak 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 bak. Ne kadar hızlı hareket ediyor öyle ağızları. Bizim önceden yoktu ördeğimiz. Sonradan babam ördek de yaptı böyle.
Güller'in çocuklarına biz hacıya gittiğimizde vardı ya.
Ha evet.
Ondan sonra da motora direktörlerin altında kaldılar onlar.
Gülay'ın.
İnsanın peşinde geziyorlar.
İşte.
Baban nereye giderse oraya gidiyorlar.
Ay bir tanesi vardı değil mi? Hiç yanından ayrılmıyordu babamın.
İkisi de ikisi bir adam.
İkisi de mi?
Hı. Zaten iki taneydi ya onlar.
Hı.
Ondan sonra baban ne tarafa gidiyorsa yukarılara gitmiş amcanlara.
He.
Amcanlardan giderken adam da arkasından bak ördeğin bir tanesinin arkasından biri de geçiyormuş o. Ondan sonra o adamın direktörün altına kalmış bir tanesi.
Hı.
Aa, ağzına bir tane.
Orada adam da üzülmüş.
He.
Ama baban da demiş ki oğlan ne oldu?
Yapacak bir şey yok. Aynen öyle.
Ne olmuş?
Yoldan geçerken arabayla birisi ondan sonra arabanın altında kalmış biri.
Ha, evet.
Ondan sonra da iki yumurta buldu. Bunları çıkarttık işte.